Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Makinamızın bugün yirmi birinci günü. Ee, akşam saatlerine aslında dolacak ama biz yine de biraz civciv çıkarmamız gerekiyor. Çünkü içindeki yumurta kabukları hayvanları yaralayabilir. Şu anda gördüğünüz gibi içi dolu. yirmi bir günlük bekleyişimizin, emeğimizin karşılığını bugün alacağız.
Gözükmüyor ama.
Çekiyoruz, çıkarıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl pislettiler içeriği? <laughs>
Hmm, ne kadar tatlılar ya. Pamuk, pamuk.
Sayalım bir yandan. bir, iki, üç, dört,
Tipe bak, tipe tipe.
beş,
Olmuş.
altı, yedi. Sakalı var değil mi? Bunlar mavici arkadaşlar.
Sakalı var.
sekiz,
Arka ölmüş mü o?
dokuz, on. <laughs> O çok bağıran sen miydin yoksa? on bir,
Arkadaşlar şunun yatışa bakar mısınız? Ölü gibi yatıyor orada. Şşt.
on iki. Mahmut bir tanesi ölmüş galiba. on iki mi oldu? on üç, on dört, on beş. Şuna bir bakın be. Ha buna bir bakalım. Kaç oldu? Sayıyı karıştırdık. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on üç, on dört.
Kalk. Kaçıyor. Firar etti.
Gel buraya. on beş, on altı.
Bir şey mi oldu sana? Kusum. Baba şuna bir şey mi oldu?
Bunlar öldü galiba oğlum.
Ölmemiş.
He, uyuyor muydunuz? Korkuttunuz bizi ya.
Dokunuyorum cevap da vermiyor.
Sayıyı da kaçırdık ya. üç. Çıkım devam ediyor arkadaşlar. Bu kabukları hemen alalım. Hızlı bir şekilde. Tabii ki her yumurtadan civciv çıkacak diye de bir şey yok. Sen niye orada öyle yatıyorsun?
Bir tane civciv var burada.
Korkutmasana bizi, ölü gibi yatıyorsun. Pisi.
Şurada beyazımsı gri bir tane var. Ve çok komik bir tane var.
Bir şey var mı ya? Bu çıkmayacak galiba.
Evet arkadaşlar, bir parça pamuktan bile daha yumuşaklar. Beyaz benim çok hoşuma gitti. Çok beyaz.
Hmm.
Yumuşacık.
Abi şey arkadaşlar, civciv kabuğunu, eyvah bunun içinde su yok. Tüh. Neyse çıkım devam etsin. Kabukları biraz yumuşasın diye sirkeli su sıkıyorduk.
Öbürünü de alacak mıyız?
Hazırlıksız, evet, hazırlıksız yakalandık. Ne kadar da pislettiniz içeriği.
Öbür sepetimizi alıyoruz. Şöyle geçelim. Öbür sepetimiz burada arkadaşlar.
Ha, bunlar Blue Astrolop arkadaşlar. Blue ve Black. Bir bak da şuna. Şuna bir bak. Çok bekledik seni. Kaçma geri geri. <laughs>
Şuna bak. Ne kadar yumuşak ya. Tatlı.
O, bu blue demek ki. Ya da niye öyle beyaz onu da bilmem.
Çok hafif. Lan düşeceksin. Düşeceksin lan.
<laughs> Kaçsınlar, kaçsınlar.
Sen niye firar ediyorsun?
Kaçsınlar. Sen neşin böyle? Bakayım sakalın var mı senin? Yok.
Evet arkadaşlar, firar ediyorlar. Bir tane daha attım say.
Saymayı unuttum ama oraya kümese koyarken bir daha sayalım.
Lan tipsiz tipsiz tipsiz.
Aferin size, sağlıklılar.
Bizim an, küçük ana kucağına sığacaklar mı? Ne?
Sağlar sağlar. Sokuluyorlar birbirlerine ya. Gel. O zıpır sen miydin bağıran yoksa? Bir tanesi çok böyle gür bağırıyordu. Şuna bir bak.
Kanatlarının ucu beyaz arkadaşlar.
Kabukları hızlıca alalım arkadaşlar. Çıkım devam etsin.
Bir dünya civcivimiz var. Şöyle kabuklarımızı alalım.
Yardım edin bana.
Şuna ne olmuş ya? Baksana be. Bu ölmüş mü? Baksana be.
Hayır hayır devam ediyor. Dur bakayım. Bu ölmüş galiba.
Şu boş mu? Boş.
Bunlara biraz sirkeli su sıksaydık.
Arkadaşlar bir tane civcivimiz oldu. Tatlısınız siz böyle ya. Merakından dolayı arkadaşlar dandik çiziye gaga atıyor. Çok garip ya.
Biraz bekleyin, ben balkona geldim.
İyi. Nasıl da bakıyor etrafa ya. Ay kuzum üşüdü.
Evet, yeni yuvamıza doğru hareket ediyoruz. Gel benimle Muhammed'in. Çok hızlı bir şekilde yerlerine koyacağız. Aynı zamanda da sayalım. Bir kapağını aç, hepsini açma.
Hemen koymamız gerekiyor.
iki, dört,
Hızlı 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 üşüdüler.
altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç.
Son bir tane daha.
Kapatalım, kapatalım. Isınmasınlar, üşümesinler. Biraz lambasını da yakalım.
Evet arkadaşlar, bu sürekli kırmızı kalmıyor.
Evet. Serdar. Şimdi arkadaşlar ilk gün olduğu için
Şekerli su vereceğiz onlara.
evinizde varsa pekmezli su yapın. Bilhassa keçi boynuzu pekmezi. Marketlerden de alabilirsiniz. İlla orijinal ev yapımı olması da gerekmiyor. Hiçbir şey bulamazsanız sularına biraz şeker katın. İlk günlere çok önemli. Bunları dirençli ve sağlıklı yapacaktır. İlk gün yemlerini yere dökeceğiz. Çünkü yemlikten yemesini bilemeyebilirler. İlk gün yere dökeceğiz. Biraz yeminiz ziyan olabilir. O kadar da sorun değil. Videonun devamı için biz izlemeye devam edin. İlk yemlerini verdik. Ee, İlk gün dediğim gibi yere dökeceğiz. Çünkü yemlikten yemesini bilemezler. Zaten bir tanesini yemesi bile öbürlerini onu kopya etmesi için yeterli. Bakın hemen su içmeyi bile öğrendiler.
Yalnız burası bunlara biraz dar gelebilir. Ya aşağı alacağız ya da ikiye böleriz onları. Birazını aşağıya koyarız. Hey. Pisledi bir tanesi. Yemin içine pislenir mi? Pis çocuklar. Arkadaşlar şu sırtı siyah, göğsü ve altı beyaz olanlar astrolop. Black astrolop. Yeni ırkımız onlar.
Astroloplar çok.
Şuradaki gri olan da blue astrolop. Ee, bir de bizim on beş tane e, mavici yumurtalarımızdan çıkanlar var. Şu galiba mavici, sakalı var çünkü biraz. Bu zaten astrolopa benzemiyor. Sallanıyor ayakta. Daha çok tazeler arkadaşlar ama e, birkaç saate iyice hareketlenecekler. Sonuçta küçücük bir kuluçka makinesinin içinden çıktılar. Siz bir de bunları birkaç gün sonra görün. Videoya ekleme yapmaya devam edeceğiz. Bir de böyle çok meraklılar. Bu grubun meraklısı da o herhalde. Her grupta bir meraklı, bir zıpır oluyor. Ey, kakaya gaga attı. Baktı bunun tadı iyi bir şey değil, bıraktı.
Şu nedense orada duruyor. Suluğun içinde. Pişt, inin oradan.
Arkadaşlar civciv yemi iki modeldir. Bu sıfır numara yem. Yani yeni doğmuş civcivler için. Ee, biraz daha on beş yirmi günden sonra bunun bir kalını olanını alacağız. O bir kalın olanı şu anda yiyemezler. Onun taneleri biraz kalın. Buna sıfır numara yem diyoruz. Tamam, yeterli.